Şey çok dikkatimi çekti. Ahmet Şef her yerde vardı. Staj başvurusunda bulundum. Daha sonra yazdılar. 20-25 soruluk bir soru gönderdiler bana. Onlar doldurmamı istediler. Mülakatlara vesaire aldılar. Daha sonra bu mülakatları geçtikten sonra işte orada staj yapmaya hak kazandım. Ahmet Şef de zaten sürekli mutfaktaydı bizimle beraber. Şey çok dikkatimi çekti. Ahmet Şef her yerde vardı. Gerek serviste olsun, gerek mutfak içinde hazırlıkta olsun, atıyorum temizlikte bile bize yardım eder. Ve ben şok olduydum yani. Yani hiç beklemezdim yani Ahmet Şef temizlik yapsın vesaire bize yardım etsin. Yani bir birlik beraberlik vardı. Ve o açıkçası benim çok hoşuma giderdi açıkçası. Yani orada sadece mutfak çalışan değil bir aile gibiydik yani. Hiç beklemezdim. Yani oradaki sistem açıkçası şeydi. Yani herkes her sistemin içinde vardı. Biz de stajyerler olarak da hem serviste de vardık, hazırlıkta da vardık, prep'te de vardık. Gerek müşterilerle muhatap olalım, servislerde bulunalım vesaire. Onlarda da bulunduk. Temizlikte de tabii bulunduk. Bazen bulaşıkçılara bile yardım ettiğimiz zaman olurdu. Ki biz bunu da yani gayet de severek, hoşumuza giderek yapardık yani. Ve güzeldi yani bizim için. Çünkü herkes her işi yapardı.
Ne kadar önemli.